Zehra sen içki falan içmiyormuşsun ki. Bildiğin sünger gibi emiyormuşsun ya. Ben senin içtiğini içsem var ya kesin komalık olurum ha.
Ya daha da içerdim de bana ayrılan sürenin sonuna geldim.
He? Ne diyeceğim bak şimdi biz seninle birazdan iyi polis kötü polis oynayacağız, tamam mı? Ben çocukların eğitmenleri olduğum için onlara daha böyle geliştirmesi gereken yönlerinden bahsedeceğim. Anladın?
Anladım.
Sen de ablaları olduğun için onları böyle yalandan öveceksin, güzel laflar edeceksin onlara, pohpohlayacaksın onları.
Aa, Sadi sana benim olayımdan bahsetmedi sanırım.
Ne olayı?
Ya şöyle ki ben aslında...
Ya hadi Zehra, hadi geç kaldık hadi.
Abla mı dedin sen?
He, abla dedim, teyze mi diyeyim?
Işık hala çıkmadı herhalde Murat abi.
İşiniz, gücünüz dedikodu lan. Zevzeklik yapma Muzaffer.
Bayan üzerindeki metal eşyaları bıraksın, bir daha geçsin.
Ha. Tamam ya. Benim değil. Ya, uzun hikaye. Ha. Bu benim.
Allah Allah.
Yalnız bayanı bunlarla içeri alamam.
İyi tamam kalsın, dönüşte alırsın.
Sen bunlara göz kulak ol Muzaffer. Hadi.
Oğlum ben bu rejiye ayar oluyorum lan. Ya Venedik sefirin arkasındaki adam tamam. E bir de kahveye koydular beni. Oradan gözükmüyorum ki hiç. Ocağın arkası.
Abiciğim setle servis arası 2 kilometre olur mu ya? Burada bizi boğazlasalar kimsenin ruhu duymaz.
Bir dakika lan! Furkan az önce şomaz kavramını çok ileri bir noktaya taşıdın kardeşim.
Ellerinizi başınızın üstüne koyun. Hadi, hadi lan!
Hırsız mı polis mi belli değil lan bu. Birader sen karıştırıyorsun bak bunlar polis replikleri.
Geç lan! İkiniz de ellerinizi görebileceğim bir yere koyun. Hadi, hadi lan!
He bir de haklarımızı da oku tam olsun. Kirli ayrı.
Sadi kendinde misin kardeşim?
Uçlanın lan cüzdanları. Uçlanın bakalım. Şöyle kalın bir şey olsun lan hadi.
Çarşamba çocuğuyuz lan biz. Sıkıyorsa gel la al.
Sadi zaten bende 5 lira var. Sende de taş çatlasa bir 20'lik çıkar. 25 lira için neyin kavgası bu anlamadım ki ben.
Prensip meselesi bu Furkan sen karışma.
Bak konuşmama hakkına sahipsin. Bu hakkı kullan bence. Ha? Yoksa...
O ne lan?
Setten aşırdım. Bu ıssızda nevalesiz inecek göz var mı bende? He? Allah'ım varsa gel lan! He? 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 Abi sana para mı lazım? Çünkü demin arkadaş çok iyimser bir tahminle 20 lira var dedi. 10 lira var abi bende. Ama 1500 lira limitli kredi kartım var. 600 lira sabit taksidi var. 900 lira rahat çıkar abi. Postun varsa getir çekelim abi. Yok mu post? Furkan post var mı?
Bence konuşmama hakkını kullanacaktın birader.
Oğlum yine mi bu kız?
Hale Hanım.
Merhaba Sadi. Karnın aç mı?
Yok sağ olun, değil.
Açsan sandviç yaptım da.
Ben alabilirim.
Öldü mü bu arkadaş?
Bu mu? Yok canım, akşama falan uyanır. Cani miyim ben Sadi?
Estağfurullah. Olur mu canım öyle şey? Biz çok teşekkür ederiz bizi kurtardığınız için. Gerçi ben hallediyordum ama. Sapı elimde kalmayaydı iyiydi.
Böyle ıssızlarda gezme. Çökertirler. Gel ben seni bırakayım Anadolu Hisarı yolumun üstü.
Evimin yerini de biliyor lan bu. Yok yok, ben zaten Ahmet'e gideceğim.
Oraya da bırakırım. Orası da yolumun üstü.
Ahmet'in evini de biliyor lan bu. Hale Hanım, biz acelemiz olduğundan birazdan koşacağız. Böyle kaçıyormuşuz gibi algılamayın, olur mu? Furkan koş!
Ve yalnızlık. Yalnızlık beni bir gölgem gibi takip edecek biliyorum. Kızgın değilim, kırgın değilim. Alışmaya çalışıyorum.
Cahit arkadaşımızı alkışlıyoruz. Şimdi çok güzel bir performans sergiledin. Bravo. Elbette benim söyleyecek iki çift lafım var sana. Ama isterseniz Zehra ablamız önce anlatsın, eleştirsin. Onun da söyleyecekleri vardır muhakkak. Değil mi Zehra ablası? Zehra ne oluyor kızım? Konuşsana ablası. Konuşacaksın değil mi? Söyleyecek şimdi. Haydi bakalım.
Ya doğuştan bir yeteneğin olmadığı kesin. Yani eğitimle belki bir yere kadar ama doğuştan yok. Bunu biliyoruz. Yani hepimiz Natalie Portman'ı seyrettik. Bayağı kötü oynadın. Yani bayağı bayağı kötü oynadın. Hatta o kadar kötü oynadın ki yani sarhoş olmasaydım muhtemelen sonuna kadar seyredemezdim.
Zehra ablası. Ne oluyor lan?
Ve eğer Holden Caulfield'ı tanısaydın yalnızlığın ne demek olduğunu çok iyi anlardın. Yani sakın çocukluğunun arkasına sığınma çünkü ben tanıdığımda 9 yaşındaydım. Yalnızlıkla ilgili en ufak bir fikrim bile yok.
Ne diyorsun sen Zehra ya?
Ve bu 400 liraya çekilecek dert değilmiş, onu da anlamış bulunuyorum. Zam istiyorum hemen. Ciddiyim.
Evet çocuklar, şey yapıyoruz şimdi, bugünlük dersimizin sonuna geldik. Erken bitiriyoruz bugün. Siz şimdi hep beraber kalkıyorsunuz doğru evlerinize. Ben anne babalarınızı arayacağım. Tamam. Hadi bakalım.
Sakın kimseye bir şey anlatmayın. Herkes özlemeye başlıyorsunuz sonra.
Sen ne yapıyorsun sen ya? Olayın ne senin?
Tamam biliyorum, kovuldum.
Şu aletleri kaldır, yastıkları topla. Şunu da al. Kovulmakmış. Öyle kolay değil o işler Zehra Hanım. Al şunu. Al.
Bu kız acaba sigortanın yerini mi bulamadı ya? Hadi Zehra ya, hadi. Lan.
Ne oldu Murat abi?
Dışarıda köpekler var. Beni kovalıyorlar Muzaffer.
Ne diyorsun abi sen? Burada köpek olmaz ki.
Lan nasıl olmaz? Var işte.
Abi!
Lan. Eşkıya mısınız lan? Ha? Kurtlar Vadisi mi zannettiniz lan burayı? Ha? Pusuya mı yattınız lan? Allah Allah. Nereye gittiler bunlar arkadaş? Delireceğim ya.
Ne oluyor ya? Sigortaları kapattım bu arada.
Abi ne yapıyorsun sen o silahla? O silah boş.
Nasıl boş lan?
Boş abi, boşalttım. Bak abi inanmıyorsan.
Doğru söylüyorsun Muzaffer. Boşmuş. Bomboşmuş. Ver şunu. Al sen de şunları ya.
Abicim ne oluyor ya? Ben anlamadım hiçbir şey.
Ben onlara göstereceğim şimdi. Ya sen koltuğa niye gazete koyuyorsun oğlum? Örtü örtü sereydik.
O koltuk benim için bitti Murat. Yarın gömerim ben onu.
Bu koltuğa niye oturtmuyorsun?
O koltuğa oturup ne yapacağım Murat? Ha? Sıkışık sıkışık. Sıkışık üçlü mü oluşturacağım Murat? Otur oğlum yerde rahat rahat.
Ya niye yerde oturuyoruz oğlum biz? Bildiğin yerlerde sürünüyoruz ya. Arkadaş bir insanın her işi ters gider mi ya? Bugün o Yunus terbiyecisi yok mu? Az kalsın intihar ediyordu işte. Hayır unutayım diye uyuyayım diyorum. Bu sefer de sabaha kadar Rambo ile dövüştüm ya. Sütlü çalışmış bir de böğrüme böğrüme vuruyor ya Ahmet.
Benim durumum da kötü abi. Hattat Fransız çıktı. Kütüğü Sivas. Sapığım var. Memuriyet de gitti. 2350 maaş artı yol, yemek, sigorta. 8'in birine düşmüştüm Ahmet ya. 10 yıl daha çalışsam yeşil pasaport alıyordum.
Benim durumum iyi maşallah.
Sadi, senin şimdi bildiğin sapın var he mi ya?
He ya. Hayran sanıyordum da sapıkmış. Sana diyordum da benle dalga geçiyordun Hilal Cebeci falan diye.
Ulan benim bile olmadı yalan.
Aman Ahmet hiç özenilecek bir şey değil. Düşman başına.
Cemcir, senin bu köpek olayın doğru mu lan?
Doğru tabii oğlum, niye yalan söyleyeyim? Peşimdeler, bildiğin beni kovalıyorlar ya. Hayır, başkası geldiği zaman da kayboluyorlar. Resmen bir tek ben görüyorum.
Ya o köpekler gerçekten yoksa?
He?
Belki de o köpekler gerçekte yok. Belki de o köpekler senin aslında olmak istediğin kişi.
Olabilir mi lan öyle bir şey?
Olur olur. Bir tek sana görünüyorlarsa hayalet de olabilirler kardeşim. Bak böyle durumlarda onlardan kaçmayacaksın Cemcir. Onlarla iletişim kuracaksın. Bu dünyada bitmemiş hesapları varsa karşı tarafa geçemiyorlardır belki.
Çözülmemiş bir cinayet mesela.
Tabii tabii. Belediye falan zehirlediyse bunları.
Galiba biz çok içtik.
İçtik bayağı.
Acayip iştik ya.
Hadi şerefe o zaman.
Ne kadar da pis bir o kadar his. Ne kadar da tatlı bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişki.